yirmi sekiz Aralık iki bin on bir gecesi yaşananlar Türkiye kamuoyunu daha çok meşgul edecek gibi görünüyor. Uludere siyasi tartışmalarda sıklıkla yer buluyor kendine. Peki gerçekten ne oldu? Sıfır noktasında neler yaşandı? Anıl Ergin ve Volkan Nakiboğlu görgü tanıklarıyla o geceyi konuştu.
Şırnak'ın Uludere ilçesinde yaşayanlar için kaçakçılık hayatın gerçeği. Hava karardıktan sonra katırlarıyla beraber sınırın öteki tarafına geçiyor ve aldıkları yükleri Türkiye'de satıyorlar. Kaçakçılık yapıyorlar. Aldıkları parayla geçimlerini sağlıyorlar. yirmi sekiz Aralık gecesi de öyle yaptılar ama savaş uçaklarının onları vuracağını hesaplamadılar. Diğer günlerde çok daha kalabalık geçiyorlardı sınırın öteki tarafına. O gece sadece otuz beş kişi ve elli dört katır vardı konvoyda. Vuruldular, otuz dördü öldü. Katırlar telef oldu. Bir kişi hayatını kurtarabildi.
Olaydan sağ kurtulan tek kişi otuz iki yaşındaki Servet Encü. Servet Encü arkamızda gördüğünüz evlerden birinde oturuyor. Şimdi onun yanına gideceğiz ve olay anını bir de kendisinden dinleyeceğiz.
Servet Encü otuz iki yaşında ama zor yaşam koşulları nedeniyle yaşı daha büyük gösteriyor. yirmi sekiz Aralık gecesi yaşananları dün gibi hatırlıyor Servet Encü. Her zamanki gibi yüklerini aldıklarını anlatıyor.
Bu sefer araçları, zırhlı araçlarla beraber bütün yolları kapattılar. Köylüler de telefon açtık bize, biz de açıyorduk. Ee, onlar diyor yollar kapalı, bekleyin. Biz beklediği zaman yani on dakika, yirmi dakika sonra jetler, F on altılar geldi, üzerimizi bombaladı. Sıfır noktasında önce bombaladığı zaman ben yirmi kırk metre. Ben onlara uzak olduğum için beni yani önce bir, bizi, beni öldürmedi. Ondan sonra kendimi sınır sıfır noktasında yani olduğu için ben kendimi Türkiye toprağına attım. Yokuş olduğu için yani kendimi yuvarladım ve kara gömüldüm. Yarım saat fazla ben kendimi ölü numarası yaptım. Yani ölü zannettiler onlar. Ondan sonra ikinci noktaya gittiler. İki grup halinde bekledik biz. İkinci grubu da imha etti.
Arkadaşlarının cesetlerinin paramparça olduğunu anlatan Servet Encü yüz on ikiyi aradığını da aktarıyor.
Tabura aradık, her tarafı aradık. Kimse bize yani gelmedi. Bir çuvala koydular. Yani çoğu insan bu öğrenciler, yani çoğu öğrenciydi.
Yaşananları haber alıp olay yerine gelenlerden birisi olan Hikmet Alma, kardeşinin cesedini nasıl bulduğunu anlatırken gözyaşlarına hakim olamıyor.
Bir adam boyu toprak taş yığıntıları orada vardı. Onları biz şey yaptığımızda, kurcaladığımızda kardeşimin bastonunu babam gördü. Dedi bu benim oğlumun bastonudur. Çıkardık. Sonra kardeş Kardeşimi de oradan çıkardık. Orada zaten etrafında gene üç dört tane, onu çıkardığımızda üç dört tane ceset vardı etrafında. Gene akrabalar, yeğenim, kuzenlerim vardı etrafında. Onları da hemen yan yanaydılar zaten. Karde, kardeşimle bir başka amcaoğlu böyle el ele, elleri böyle elini tutmuştu. Elini tutmuştu. Amcaoğlu biraz küçüktü. Benim kardeşim yirmi beş yaşındaydı. Ona sığınmıştı. Yani elini tutmuştu. Biz çekiyoruz çekiyoruz, toprak altından çıkmıyor. Ellerini sıkı sıkı böyle tutmuşlar orada.
Gülyazılılar cenazelerini bir arada toprağa vermiş.
Yaklaşık beş bin nüfus olan Gülyazı köyünün mezarlığında yirmi sekiz Aralık tarihinden bu yana çiçekler hiç solmuyor. Olayda hayatını kaybedenlerin hepsi burada toprağa verildi ve her gün yakınları onları burada anmaya geliyor.
Köyde yaşayan çocuklar da yaşananlardan etkilenmiş. Olayda yirmi dokuz akrabasını kaybeden küçük bir kız çocuğu da duygularını yazdığı bir şiirle seslendiriyor.
Anneler çaresiz, anneler perişan. Ekmeksiz kalmaya göz yumacaklardı günlerce. Eğer bilselerdi yakışsız ölümü yakıştıracağını oğullarına, kocalarına, kardeşlerine göndermezdiler.